Fatih Altaylı, 28 Mart 2024, fatihaltayli.com.tr. YÖK'ten beyin göçüne teşvik. Yükseköğrenim Kurumu YÖK, ani ve inanılmaz bir kararla yurt dışında eğitim görmeyi planlayan ve görecek olan gençlere müthiş bir kötülük yaptı. Bu sadece gençlere değil, ülkenin geleceğine de yapılmış kötülük. Buna göre YÖK, mezuniyet sonrası diplomalara denklik vermek için yurt dışında eğitim görecek öğrencilerin gidecekleri okulların dünya üniversiteler sıralamasında ilk 1000 üniversite arasında olması şartını getirdi. Bu şartı çok doğru buluyor, hatta keşke ilk 500 olsa diyorum. Bu kuralda hiçbir mahsur yok. Tam aksine boş beleş saçma sapan üniversitelere para akıtılmasını engellemiş olur. Yerinde bir karardır. Ancak kararın bir de ikinci bölümü var ki tam rezalet. Biliyorsunuzdur, yurt dışında özellikle iyi üniversitelerde eğitim almayı planlayan gençler Türkiye'de üniversite sınavına hazırlanmıyor ve doğrudan doğruya bu üniversitelerden alacakları kabule odaklanıyorlar. Bunun için makaleler hazırlıyor, yazışmalar yapıyor ve buna göre okudukları liselerde bir not ortalaması tutturup bir yandan da bu okulların kabullerinde etkili olacak sosyal sorumluluk projelerine katılıyorlar. Çünkü bu okullara dünyanın her yerinden başvuran milyonlar arasından sıyrılıp girmek sadece okul başarısıyla olmuyor. Şimdi YÖK ani bir karar açıklayarak yurt dışında tıp, mimarlık, mühendislik, hukuk, diş hekimliği, eczacılık gibi dallarda eğitim alacak öğrencilere üniversite sınavına girme ve Türkiye'de eşdeğer bir üniversiteyi kazanacak puanı tutturma şartı getirdi. Saçmalığa bakar mısınız? Düşünsenize, Harvard Tıp'tan, Yale Hukuk'tan, MIT Mühendislik'ten, Oxford Moleküler Biyoloji'den kabul, hatta burslu kabul almışsınız ama bu okullara gidip denklik alabilmek için Türkiye'de Atlas Üniversitesi Tıp Fakültesini, Nişantaşı Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini, adını sanını kimsenin bilmediği bilmem ne üniversitesi Mühendislik Fakültesini kazanmak zorundasınız. Gidip bilimde, eğitimde hiçbir kıymeti olmayan ülkelerin dandik üniversitelerinden alınmış diplomalara denklik vermeyin. Çok doğru ama dünyanın en iyi üniversitelerine denklik vermek için burada sınava girip o bölümü kazanma şartı ne yahu? Üstelik üniversitede bir bölüme başlamanız o bölümü bitirmeniz anlamına da gelmiyor. Harvard'a giriyorsunuz, tıp mı, biyoloji mi, mühendislik mi okuyacağınıza sonra karar verebiliyor, hatta karar sonrası bile bölüm değiştirebiliyorsunuz. O zaman ne yapacak çocuklar? Geri gelip bir daha üniversite sınavına mı girecekler? Bazılarınız ne var canım Oxford'dan kabul almış çocuk burada dandik üniversiteyi mi kazanamayacak diyebilir. O iş öyle değil. İkisi iki ayrı konsantrasyon meselesi. Hazırlığı bile bambaşka. Birine hazırlanırken diğerine aynı anda hazırlanmak hem zor hem gereksiz. Hele bir de bu sene bu karar açıklandığında gençler başvurularını yapmış, kabullerini almış ve bu yüzden de üniversite sınavıyla ilgili hiçbir hazırlık yapmamış oldukları için durumları iyiden iyiye vahim.
Bu kararın tek sonucu olur. Dünyanın en iyi okullarına giden gençler Türkiye'de denklik alamayacakları için Türkiye'ye geri gelmezler ve yaşamlarını okudukları ülkede sürdürürler. YÖK de Türkiye'nin en iyi eğitim almış çocuklarını sürgüne mahkum ettiğiyle kalır. Kılıçdaroğlu kendini kullandırtmadı. Kemal Kılıçdaroğlu uzun bir sessizlikten sonra konuştu. İstanbul'un dört tarafına Melih Gökçekvari afişler asılıp Kemal Kılıçdaroğlu CHP adayının kazanmasını engellemek istermiş gibi bir hava yaratılınca Kemal Bey konuştu. Daha doğrusu sosyal medyasından bir açıklama yaparak her yerde CHP adaylarına desteğinin tam olduğunu çok net biçimde belirterek bu afişleri asanlara ve kendisini CHP kaybetsin diye uğraşıyormuş gibi gösterenlere de neredeyse hakaret sayılabilecek bir şekilde eleştiriler yöneltti. Bu açıklama CHP'nin eski genel başkanına yakışan bir açıklamadır. Çünkü partide herkes biliyor ki 14 Mayıs seçimleri öncesi Kemal Kılıçdaroğlu'nu aslında pek de aklında olmayan adaylığa ikna eden klik, bugün de CHP'nin yerel seçimlerden başarısızlıkla çıkması için çabalayan ekiple aynı kişilerdir. Bir kısmı medya kökenli siyasetçilerden oluşan bu ekip, yıllar içinde farklı siyasi liderlere yanaşmış, mevcut iktidarla bile iş tutmaya çalışmış ve en nihayetinde CHP içine yerleşerek Türkiye'nin bugünkü durumunu organize etmişlerdi. Dertleri Türkiye değil, dertleri hesabını asla veremeyecekleri zenginlikleri ve kendi güç arayışlarıydı. CHP içinde herkes bunların kimliğini ve neler yaptığını biliyordu. Kemal Kılıçdaroğlu'na ise sessiz kaldığı ve hala bunlarla berabermiş izlenimini vermeye devam ettiği için kızıyor ya da en hafif tabiriyle kırılıyorlardı. Kemal Bey yaptığı açıklamayla tüm bunlara yanıt vermiş oldu ve bence bu pislik ekiple bağını da kopardığını ilan etti. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamasında samimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir süre önce bir telefon konuşmamızda kendisini programa davet ettiğimde "Fatih Bey, seçimden sonra konuşalım. Şimdi ne desem seçim sonucunu etkilediğim düşünülür. Seçim bitsin söz" demişti. Ne zaman insan oluruz? Sevginin nefretten daha güçlü bir duygu olduğunu anladığımız zaman. Fatih Altaylı.